Daha önceki yayınlarımızdan birkaçında Luther'in ırkçılığını, Türk karşıtı ırkçılığını, Aristoteles'in ırkçı yayınlarını tekrar ileride tekrar hatırlatırız. Fakat şimdi geçen programlardan birinde Voltaire'in e, hani o düşüncelerinizi e, savunmanız için her şeyi yaparım, canımı bile veririm e, diyen Voltaire'in e, Katerina'ya yazdığı mektubu e, çok merak etmişler. İşte görmek de istiyorlar. Bu bin dokuz yüz on dört yılında Iowa e, Üniversitesi de yapılmış bir doktora tezinde çıktı Voltaire ve Katerina mektupları. Bu e, doktora tezinin kapağı budur. Race Stewart Junior tarafından yapılmıştır. Doktora tezidir. E, Voltaire'in e, Katerina ile Katerina iki ile mektuplaşmalarıdır. Bu tezin e, otuz dokuzuncu sayfasında şuraya bakın, şurada diyor ki, bir de şunu da yanına koyalım. Şöyle otuz dört otuz dokuz diyor ki, e, Yüce Majesteleri yani Sayın Katerina, Türkleri öldürerek bana yeniden hayat veriyorsunuz. Türkleri ve onun dilini konuşanları Avrupa'dan silmek gerekir. İnsanlığın iki büyük belası var. Birincisi veba, ikincisi Türkler. Hoşgörü ilkem olmasaydı Türklerin hepsinin kökünün kazındığını görmek isterdim. Ya da öylesine uzaklara sürülmeliler ki bir daha geri gelemesinler. Ben en azından birkaç Türk'ün öldürülmesine katkıda bulunmak isterdim. Bir Hristiyan için bu Tanrı katında çok yüce bir iştir. Gerçi benim hoşgörü ilkeme uymuyor ama e, insanlar çelişkilerle yoğrulmuşlardır, diyor.
Voltaire.
Bu e, antisemitizm var diyorlar ya,
Antitürkizm.
antitürkizmin ta kendisidir bu. Bu nefret suçu var diyorlar ya, nefret suçunun ta kendisi bu satırlardır. Eğer Voltaire günümüzde yaşıyor olsaydı, ben onu dava etseydim, Voltaire e, tazminat e, ödemek zorunda kalırdı ve cezaya çarptırılırdı.
Kaybederdi.
İşte Batı'nın en demokrat olarak bildiğimiz e, ilerlemeci, aydınlanmacı düşünürlerinde bile içlerinde kapalı kapılar ardında bir Türk nefreti vardır. Bunu bile, bilsin e, e, izleyicilerimiz.
Maskeye aldın, aldanmasınlar. Voltaire'in sadece düşüncelerinizi savunmak için canımı bile verirdim diyerek Voltaire'i yüceltirken madalyanın öbür yüzünde Voltaire'in o yüzünün sahte olduğunu, hakiki yüzünün Katarina tarafından bilindiğini akıllarında tutmalarını isteriz. Ee, Darwin'in mektupları vardır. bin sekiz yüz seksen bir yılında yaptığı mektup, yani mektupları da ayrıca cilt cilt, üç cilt olarak yayınlanmıştır. Bu da Darwin'in mektupları ve hayat hikayesidir. Darwin'in mektuplarından bir tanesi e, Graham'a e, yazılmış bir mektuptur. Bu işte Temmuz, üç Temmuz bin sekiz yüz seksen bir tarihlidir. E, bu mektubunda Darwin, şöyle iki sayfayı yan yana görelim. Şu kırmızıyla çizili satırlarda ne diyor bakın. Diyor ki <clears throat> doğal ayıklanma üzerine e, çatışmanın uygarlığın ilerleyişine sizin zannettiğinizden daha fazla yarar sağladığını ve sağlamakta olduğunu gösterebilirim. Hatırlayın, çok fazla yüzyıl önce değil, Türklerce işgal edildiğinde Avrupa milletleri nasıl tehlike altında kalmıştı? Bugün Avrupa'nın Türkler tarafından işgali bize ne kadar gülünç geliyor oysa. Kafkasyalı denilen Avrupalı daha uygar ırklar, yaşam mücadelesinde Türklere karşı kesin bir galibiyet elde etmişlerdir. Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımızda çok sayıda aşağı ırkların uygarlaşmış yüksek ırklar tarafından ve uygarlaşmış yüksek ırklar tarafından elimine edileceğini, yok edileceğini görüyorum diyor bu mektupta.
Darwin.
Evet, burada e, <laughs> yok edilecek e, ırklara örnek de Türkler oluyor.
Türkler.
Yani başka bir şey gelmiyor adamın aklına. Hani doğal seleksiyon olursa, işte güçlü zayıfı yutarsa, büyük balık küçük balığı yutarsa işte Türk kalmayacak diyor yani.
Peki.